Rahim.
Bir şey mi söyleyecek?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlimle ilgili notlar almıştık. Ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden, büyüklerin sözlerinden, Risale-i Nur'dan e, almıştım.
Yani not almıştık derken? Ha, içeride yok.
İçerideyken almıştım. Onu okuyacağız. Ve bu çok gider yani yaklaşık yirmi sayfa. Ee, oradan kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
Kaçıncı sayfaya geldik?
Beşinci sayfaya geldim o. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Dört sayfa okuduk yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz daha yeni iştirak ediyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ben okudum.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Oldu mu şimdi?
Oldu.
Ha, ama dinleyebiliyorsun. <laughs> Evet.
Sosyal medyada.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki Resulullah, dünya kıymetsizdir. Biraz önce de bahsettik. Yani dünyanın Allah katında bir değeri yok. Dünyada yapılan iş, ebediyete giden işlerin Allah katında bir değeri var. Allah ona bakıyor. Rızası için yapılan. Dünya kıymetsizdir diyor Peygamberimiz. Dünyanın içindekiler de kıymetsizdir. Mallar, mülkler, saraylar, altınlar, insanların çok değer verdiği şeyler hepsi Allah katında bir değeri yok. Kıymetsizdir. Peki kıymet olan nedir? Ancak Allah Celle Celaluhu, Allah'ın zikri ile birlikte onu öğreten ve öğrenen bundan müstesnadır. Allah'ı anmak, Allah'ı tanımak, bunu öğrenmek ve öğretmek bundan müstesnadır. Yani böyle dünya hayatında böyle dümdüz bir şeyde giderken dünya işleriyle uğraşsan, işte şu şöyle oldu, bu sadece onunla uğraşsan o kıymetsizdir. Üstad Hazretleri ondan dolayı diyor ki, dünyayı diyor kesben değil, kalben terk etmek lazım. Öyle demiyor mu? Ne demek bu? Yani kesben e, çalışacaksın, gayret göstereceksin ama kalben de bağlanmayacaksın. Kalben terk edeceksin. Dünya hayatında yaşıyoruz, mecbur bir iş yapacağız. Fakat kalben de bağlanmayacağız. Allah'ı anmak için, kainatın yaratıcısını tanımak için, işte bütün bu kitaplar onu anlatıyor. Bunun için yapılan şeyler, zikir demek söylemek demek. Yani zikir deyince insanların aklına başka şeyler geliyor. O, o değil. Tanımak için, anlamak için, bilmek için yapılan şeyler bu kıymetsizlik kısmından müstesnadır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah bizim bu e, meclisimiz de o kıymetsiz meclisten ayrıdır. İnşallah.
Yine Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir talebesine, Hulusi Yahyagil talebesine yazdığı bir kitabını okutunuz abi. Hulusi Yahyagil'e yazdığı bir mektupta Hulusi abinin olduğu yerde azlar yani bir iki kişiler, kimseyi bulamıyor anlatacak, beraber okuyacak kimseyi. Böyle kimse yok. Böyle kimse yok. Üstad ona yazıyor. Diyor ki hem o dersi dinleyenler yalnız insanlar değil. Yani sen bir ders okuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Allah için bir yere gidiyorsun. Şunu bil, onu sadece insanlar dinlemiyor. Allah'ın yani Cenab-ı Hakk'ın zişuur çok mahlukatı vardır ki, şuur sahibi çok mahlukları var. Melekler, ruhaniler, Allah katın, veliler, evliyaullah böyle. Yani bilemediğimiz daha ne kadar Cenab-ı Hakk'ın zişur mahlukatı var. Üç harfliler ne derseniz deyin. Bu o derslerin okunmasından, dinlenmesinden hakaik-i imaniyenin yani iman ilmini, hakikatlerinin istimaından çok zevk alırlar. İstimaından yani dinlenilmesinden, onun konuşulmasından, o konuşulduğu ortamda bulunmaktan çok zevk alırlar. Duyulmasından, işitilmesinden çok zevk, lezzet alırlar. Diyor senin o tür arkadaşların da çoktur. Yani bize şu şeyi veriyor. Bir kişi de olsan, iki kişi de olsan Allah rızası için bir araya geldiğin zaman Allah rızası için bir, öyle diyor kendisi. Bu eserleri diyor nerede açsanız biz orada hazırız diyor. Siz diyor satırların arasında sahip görebilirsiniz. Oradaki diyor hakiki üstadla diyor e, beraber o dersi mütalaa edebilirsiniz diyor. E öyle olunca da demek ki o zaman şevkini bozmamak lazım. Aşkını bozmamak lazım. Okumaya, dinlemeye, dinletmeye devam etmek lazım. Yani son nefese kadar inşallah. Allahu Teala, bu da bu sefer hadis-i şerif abi bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allahu Teala melekler, göklerin ve yerin ehli, hatta yuvasında bulunan karıncalar, denizdeki balıklar, halka hayırlı yolları gösteren kişi için rahmet dilerler. Şimdi şu, şöyle yapın abi, biz bu dersleri niçin okuyoruz? Niçin bir araya geliyoruz? Niçin kafa yoruyoruz? Yoruyorduk. Halka hayırlı bir şey göstermek için, çevremize, insanlara Allah'ı anlatmak için, ahireti anlatmak için, daha güzel dünya hayatını da ahiret hayatını da cennete nasıl çevirebiliriz? Bunun derdindeyiz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın derdi, peygamberlerin derdi, ondan sonra gelen evliyaların derdi. Böyle bir dertte olsan, eğer böyle bir niyetin varsa, böyle günah, günahkarlık ayrı bir şey. Eğer böyle bir hedefin, böyle bir gayen varsa Allah rızası için insanlara faydalı olmak. Böyle bir niyetin varsa diyor Allah.
Melekler, gökte ve yerdeki bütün zişur mahlukat, hatta karıncalar, Peygamberimiz söylüyor bunu bu. Hatta karıncalar, denizdeki balıklar o insan için istiğfar diliyorlarmış, rahmet diliyorlarmış. Ne kadar büyük bir müjde bakın. Bu müjdeden Allah bizi mahrum eylemesin inşallah. Anlaşıldı değil mi abi? Eğer bu, bu şeyde olursan Allah yani, yani Allah ondan çok memnun ve razı. Tabiri caizse Resulullah çok memnun ve razı çünkü onun davası. E Allah memnun ve razı çünkü Allah'ı anlatıyorsun. E Allah'ın mahlukatı, karıncalar, denizdeki balıklar, gökteki kuşlar da bundan senin için rahmet dilerler. Çünkü onlar da Allah'ın mahlukatı. Onların sanatkarını tanıtıyorsun yani. Hiçbir şeyin sahipsiz, hiçbir şeyin e, tesadüf olmadığının dersini veriyorsun. Memnun kalmazlar mı? Evet. Yine Üstad Hazretleri ilim tahsiliyle alakalı buyuruyor ki hem mütefekkirane mütefekkirane yani tefekkür ederek, düşünerek, yani mesela diyelim ki konuşuyoruz, işte karıncadan bahsediyorsun, balıktan bahsediyorsun. Geçen bir görüntü gördüm abi, denizde bir canlı ilk defa görüyorum. Dün, dün gördüm. İlk defa görüyorum. Bilmiyorum, belki Selim abi sana attı mı? İlk defa görüyorum abi. Böyle denizin içinde böyle gergedana benziyor ama gergedan değil. Böyle ağız yapısı değişik, böyle burun gibi bir şey çıkıyor. Onunla böyle balıkları yakalıyor. Denizin içinde yaşıyor. Şimdi bunun o yaratılış şeyine bakıp Allah'ı tefekkür etmek bu mütefekkiranedir. Kur'an'ı da tefekkür ederek okumak lazım. Çünkü Kur'an da bize bunları anlatıyor. İşte Risale-i Nur baştan başa bir tefekkür hazinesidir. Efendimiz de diyor tefekküre saatin hayrun min ibadeti sene. Bir saat tefekkür ederek, yani fikrederek, yani düşünerek, Allah'ın sanatını düşünerek bir saat geçirmek bir sene ibadetten daha hayırlıdır. Mütefekkirane o çeşit sohbet-i imaniye, işte bu çeşit sohbet-i imaniye, iman dersi, yeryüzünün manevi bir zineti. Dikkatinizi çekeyim abi. Yeryüzünün süsüdür. Bu da hadislerde de geçiyor. Üstad ona, ona vurgu yapıyor. Yeryüzünün süsleri vardır. İşte mescitler, medreseler, Allah'ın adının anıldığı yerler yeryüzünün süsüdür. Zinet süs demek. Süsüdür. Ve medar şerefi olduğundan. Yani şerefe de sebeptir. Yeryüzü onunla Allah katında şeref kazanıyormuş. Ya Rabbi benim işte yeryüzünde, benim üzerimde seni anmak için insanlar bir araya geliyorlar, seni anıyorlar. Onunla şeref buluyormuş.
Öyle olduğundan dolayı da birisi demiş, semavat zemine gıpta eder ki gökyüzü yeryüzüne gıpta ediyormuş. Normalde mesela biz gök, göğe gıpta ederiz. Hep göğe bakarız. Ama gökyüzü yere gıpta ediyor. Diyor ki neye gıpta ediyor? Zeminde, yeryüzünde halisen lillah için. Sadece Allah rızası için. Halisen lillah için. Sohbet ve zikir ve tefekkür için. Sohbet ediyoruz, tefekkür ediyoruz. Allah rızası için bir araya gelmek. Bir iki adam. Çok olmayabilir. Bir iki adam. Çok da olmayabilir. Bir iki nefes. Vakit de çok olmayabilir. Bir iki adam, bir iki nefes. Yani bir iki dakika beraber otururlar. Beraber oturup çok az bir zaman da olsa ve çok otururlar. Kendi Sani Zülcelal'inin çok güzel asar-ı rahmetini. Bizi yaratan Allah'ın rahmet eserlerini. İşte Allah'ın rahmet eserleri bütün nimetleri önümüze sermesini düşünerek, Allah'ı tefekkür ederek, Allah'ın rahmet eserlerinden sanatkarı düşünmeleri, kendi Sani Zülcelal'in çok güzel asar-ı rahmetini, rahmet eserlerini ve çok hikmetli ve süslü asar-ı sanatını birbirlerine göstererek, okuyup beraber şaşırarak, beraber tefekkür ederek, beraber konuşarak sanilerini sevip sevdirirler, düşünüp düşündürürler. Bu şekilde Allah'ı düşünmek, Allah'ın Allah'ın böyle gözünü kapatarak acaba Allah nasıl bir şeydir diye düşünmek yasaktır. Şer'an da yasaktır. Allah'ı Allah'ın sanatından bileceğiz. Allah'ın sanatından Allah'ı tanıyacağız. Bu şekilde düşünüp düşündürmek işte yeryüzünün medarı şerefi, manevi bir zineti oluyor. Göktekilerin yerdekilere gıpta etmesine vesile oluyor inşallah. Allah meclisimizi de öyle eylesin. Son nefese kadar da bu meclislerden ayırmasın. Evet. Yine bir hadis-i şerifte müminin dinlediği hayırlı bir kelimeyi. Şimdi okuyunca şey anlayacaksınız abi. Ne kadar uzak kalmışız. Yani biz o şeyin çok farkında değiliz abi. Ama arkadaşlar farkında. Biz çok farkında değiliz. Arkadaşlar farkında. Müminin dinlediği hayırlı bir kelimeyi. Güzel bir şey dinledim. Bir hadis okuduk. Dünyanın içindekiler kıymetsizdir. Sadece Allah için yapılan kıymet. Bu güzel bir şey. Yarın bunu bir insana anlatabilir miyim? Yarın bunu birisine nakledebilir miyim acaba? Dinlediği hayırlı bir kelimeyi başkasına öğretmesi ve onunla amel etmesi bir senelik nafile ibadetten daha hayırlıdır diyor Peygamberimiz. Böyle bir şey öğrendin ve bunu birisine söyledin.
Bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır diyor. Nafile ibadet nedir abi? Bugün tuttuğunuz oruç nafile ibadet. Bir sene oruç tutmaktan daha hayırlıymış abi, düşünsenize. Böyle düşününce daha büyük geldi mi? Ya da nafile ibadetlerin hepsini söyleyin abi. Farzların dışındaki bütün ibadetler nedir? Nafiledir. Bak, farzların dışındaki bütün ibadetler nafiledir. Bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır. İlimden bir bab öğrendin. Başka yerde onu söylüyor. Hatta belki burada gelecek ileride de ben şimdi de yine söyleyeyim. Diyor birine söyledin, amel etsin ve etmesin. Yani sen söyledin, o etti ve etmedi. O senin meselen değil artık. O Allah'ın izniyle o sevabı alır. E ya böyle bir hazine insan niye kaçırsın abi? Bu kadar böyle büyük bir hazine. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş bunu da. Evet, yine bir hadis-i şerif abi. İlim öğrenmek, peki şey düşünebilir miyiz? Ya ne şeyimiz var, evimizde oturalım. İşimize gidip geliyoruz ya, şimdi şey yapma, sen de çok şey yapma. Çok çok şey yapıyorsun falan deniliyor diye. Olur mu? Bak ne diyor Peygamberimiz? İlim öğrenmek kadın erkek. Sen geliyorsun yengez hiç umrunda değil, o da değil. Kadın erkek her Müslümana farzdır diyor Resulullah. Ne ilmi olduğunu da söylemiştik. Yani ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. Bu ne ilmidir? Tıptan mı bahsediyor Efendimiz acaba? Ya da kimyadan mı bahsediyor? Fizik, biyoloji, astrolojiden mi bahsediyor? Astronomiden mi bahsediyor? İlimlerin şahı, ilimlerin padişahı dedik. İman ilmidir. E zaten o ilim herkesin ihtiyacı olan bir şeydir. Bu da herkese farzdır. Tıp, tıpçılara farzdır. Astronomi, astronotlara farzdır. Ya da o işle uğraşan işte astrofizikçilere farzdır. Sana farz değil. Senin onunla amel uğraşman e, beyhudedir. Alanın değil. Ama burada kadın erkek her Müslümana farzdır diyor. Başka bir hadis-i şerifte de diyor ilim Çin'de de olsa bulup öğrenin. Bu da çok böyle izah etmişler e, hadis alimleri. Neden Çin diyor Peygamberimiz? O zaman diyorlar Çin küfar diyarı, ilmin küfrü kafiri Müslüman olmaz. Nerede olursa olsun ilmi alın diyor. Neden Çin diyor? Diyor o zaman Çin en uzak memleketti. İlim için olsa o bilimi, ilimi almak için ne kadar yolculuk gitseniz de değer. Yani bizim çok bir yolculuk da yok.
Bir de şimdi abi burada ilim çalışan herkese veriliyor. Yani Müslüman, Hristiyan, Mecusi ayrımı yapılmaz.
Hı.
Çalışıyorsa, yani tıp alanındaysa, çalışıyorsa, gayret ediyorsa ilmini alıyor.
Gayret edin. Hı.
Yani bu noktada bakacak olduktan sonra abi hani Çin'de de olsa o ilmi gidip almak.
Kim, kim çalışsa Allah ona veriyor. Yine bir hadis-i şerifte ilim hazinedir.
İlim hazinedir. Bu hazinenin anahtarı neydi abi? İlmin anahtarı neydi? Soru sormaktır. Bu arkadaş çok yapıyordu. Bizi çok gaza getiriyordu. Bir bakıyordum soru soruyordu. Gecelerimiz hep onunla geçiyordu yani. Gündüzden gelip sorardı, hatırlıyorsun.
Allah razı olsun.
Soru sorardı, derdim ki abi bu soruyu akşam sorar mısın? Akşam namazdan sonra oturuyordu ya da yatsı namazdan sonra eğer ki kışsa. Namazdan sonra oturduğumuzda bu soruyu sorar mısın? Hatırlıyor. Değil mi? Öyleydi değil mi?
Tabii tabii çok sağ olun.
He. Soruyu bir daha sorardı sanki gündüz sormamış gibi. <laughs> Ondan sonra o konu bir sohbet konusu olurdu. Efendimiz diyor ilim, ilim hazinedir. Bir hazine düşünün. Buranın içi dolu altın, kapısı kilitli. O kilit neyle açılıyor? Soru sormaktır. Soru sorarak açabilirsin. Yani o sormasan öğrenemezsin ki. Efendimiz diyor Allah ensar kadınlarından razı olsun. Dinlerini öğrenmek, hayaları dinleri öğrenmekten onları men edemiyor. Bak haya öyle mahrem şeyler soruyorlar ki Peygamberimize. Diyor hayaları, yani bir taraftan da çok edepli kadınlar. Fakat hayaları dinlerini öğrenmekten onları men edemiyor. O kadar hayalı olduklarına rağmen gelip de Efendimiz'e en mahrem soruları sormuşlar. Sormasalardı biz nereden bilecektik? Kadınlar nereden bilecekti? Ne? Bir sürü mahrem konular var. Şimdi girmeyeyim oraya. O kadınlar sayesinde öğrenmişiz. Ondan diyor, diyor ilmin, ilim bir hazinedir. Bu hazinenin anahtarı soru sormaktır. Sormaktan çekinmeyin. Peygamberimiz buyuruyor. Sormaktan çekinmeyin. Zira ilmin sorulmasından dört kişi birden mükafat kazanır. Sorulmasından. Dört kişi, bak bir soru sordu. Dört kişi mükafat kazanıyor onu. Merak ettiniz mi nedir acaba? Bir soru sormaktan dört kişi mükafat kazanıyor. Soran, bak soran zaten ondan bir mükafat kazanıyor.
Cevaplayan.
Vesile oldu. Cevap veren o da mükafat kazanıyor. Onları dinleyen, bir de dinlemese bile onları seven. Dördü de bu bir sorudan diyor mükafatlanır inşallah.
Sevene sorudan haberi yok bunun.
Olsun. En azından biliyor, biliyor böyle bir soru sorma, dinleme, böyle bir ortam var ve orayı da seviyor. Evinde oturduğu yerden de sevap kazanır. Evet. Yine Risale-i Nur'dan bir şey, yani ilim ne ilmidir? İnsan diyor saray gibi bir binadır. Zübeyir Gündüz abi söylüyor bunu abi. İnsan saray gibi bir binadır. Bak saray düşünün, bir, bir, bir bina düşünün. Bir bina temelleri erkan-ı imaniyedir.
İnsanın temeli neymiş? İman rükünleri. İnsan bir şeceredir, bir ağaçtır. Kökü esasat-ı imaniyedir. Yani her şeyin temeli, her şeyin başı iman ilmi. İman ilmine bakmadıktan sonra bütün kainatta, dünyada her şey de boş kalıyor. Mesela diyelim ki dünyanın en büyük tıpçısı da olsa, iman gözüyle baktığı zaman o tıp alanındaki bütün tahsili sevap hanesine yazılır. Hepsi Allah'ı bulma, Allah'ı tanıma, o işte anatomisidir, böbreğidir, hücresidir, sistemleridir, organlardır. Her şey Allah'ın yarattığı bir şey gözüyle bakar. Fakat öyle iman olmazsa o zaman baktığı her şey kapkaranlık kalır. Tesadüf, tabiat gözüyle bakar. E, boş bir ilim olur yani. Neticesinde bir şey yok. Dünyayı mamur eder diyor ama ahirette bir şey kalmıyor. Evet. Bu da ayet, bir ayet tabi Fussilet suresi otuz üçüncü ayeti. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardım diyenlerden daha güzel sözlü kim vardır? Allah'a çağıran, bir şeye iman ilmi tahsil etmeye gittiğin zaman birini davet etmek Allah'a çağırmaktır. Allah'a çağırıyorsun ve o öğrendiğin şeyler neticesinde az olsun çok olsun salih amel yapmaya başlıyorsan bu, ve ben Müslümanlardanım demek kadar daha doğru sözlü kim vardır? Bir hadis-i şerif daha var. Biraz uzundur abi. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allahu Teala'nın benim vasıtamla gönderdiği ilim ve hidayetin misali bolca yağıp bir araziye isabet eden yağmurun misaline benzer. Peygamberimiz diyor. Allah diyor benim vasıtamla gönderdiği ilmin benzeri şuna benzer ki Allah bolca yağmur yağıp bir araziye isabet eder. Öyle bir yağmura benzer. Yağmur alan arazinin bir kısmı suyu kabul eder. Bol bol otlar yetişir. Bak Peygamberimizden gelen ilim böyle. Öyle bir araziye geliyor, bir arazi o yağmuru kabul ediyor, içine alıyor ve bol bol otlar yetişir. Arazinin diğer bir kısmı ise yağan suyu biriktirir. Biriken o sudan Allahu Teala'nın halkı yararlandırılır. Halk ondan içer, hayvanlarını ve arazilerini sulayarak ekin eker. Aynı arazinin üçüncü bir kısmı da taşlık ve kaygan bir zemine sahip olduğu için ne suyu üstünde tutar ne de suyu emerek mahsul verir. Birinci grup, üç şeyi anladınız değil mi? Birincisi e, o benim getirdiğim ilim öyle bir benzeri şöyledir ki bir arazi düşünün, yağmur öyle bir yağıyor, orada tutuyor, yeşeriyor, içine giriyor o su, otlar yeşeriyor, yemyeşil bir hale geliyor. Bir tanesi de suyu tutuyor fakat yeşerme olmuyor ama hayvanlar içiyor, insanlar içiyor, o sudan istifade ediyor. Bir tanesi de taşlı kaygan bir zemin olduğu için suyu üstünde ne tutuyor ne de emerek mahsul veriyor. Birinci grup, bunlar bir şey örnek veriyor Peygamberimiz. Birinci grup ilimden menfaat sağlayıp fayda elde edenlerdir.
Yani ilim, yani aldığı ilmi fayda sağlayıp menfaat de sağlıyorlar çevrelerine. İkinci grup başkalarına faydalı olanlardır. Yani içine girmedi ama başkaları istifade etti. Üçüncü grup bu iki faziletten mahrum kalanlardır. Bu ikisi de fazilettir diyor. İkisi de güzeldir. Üçüncü grup bu ikisinden de mahrum olanlardır. Allah Celle Celaluhu bize hem istifade edip hem istifade ettirenlerden eylesin inşallah. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayette de Allah buyuruyor peygamberimize hitaben: Ey Resulüm, insanları Kur'an'la, güzel söz ve nasihatla Rabbinin yoluna, İslam'a davet et. Efendimiz'e hitap ediyor. Efendimizin şahsından hepimize hitaptır. Nedir? İnsanları Kur'an'la, işte Kur'an'la, Kur'an hakikatleriyle, Kur'an'ın mesajıyla, söz ve nasihatle, güzel sözle, tatlı sözle, güzel söz diyor zaten, tatlı dille insanları Rabbinin yoluna, İslam'a davet et. Buna ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar söylüyoruz, ne kadar oralıyız, ne kadar oralı değiliz, vicdanlarımıza havale. Evet, bir tane hadis-i şerif daha okuyalım. Ve bu İmam Şafii Hazretleri'nin sözüymüş. Ee, yine o da hadislerden çıkararak söylüyor. İlim tahsil etmek bütün nafile ibadetlerden daha faziletlidir demiş. Evet, Allah hakiki ilmi tahsil edenlerden eylesin inşallah. Son nefesimize kadar ilim yolunda gidip gelenlerden eylesin inşallah. Son nefesle imanla vefat etmeyi nasip etsin inşallah. Bu akşam Regaib Kandili, Allah Regaib Kandili'ne de ne kadar sevap takdir ettiyse hepimize ihsan eylesin. Regaib Kandili hürmetine hastalarımıza acil şifalar. Evet.
Cemileciğimize özel dua istiyoruz hocam inşallah.
Bütün, bütün hastalarımıza, bütün sıkıntısı olanlara sıkıntılarını gidersin Rabbim. Son nefesimize kadar imandan, Kur'an'dan, rızasından ayırmasın. Sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Cümle sevdiklerimizi dünya ve ahirette e, güzellikler nasip etsin inşallah. Hem dünya hem ahiret saadeti nasip etsin inşallah. Helal rızık, geniş rızık, bereketli rızık nasip etsin. Haramdan, yılandan, gıybetten, e, bilumum küçük günahlardan, faizden, e, iftiradan cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Bu gecemizi de bereketli eylesin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.